Nadia, beni buradan kurtar. Çıkar beni buradan Nadia. Sana minnettarım. İki kez hayatımı kurtardın. Nadia.
Sen insanların arkasından böyle dalga geçiyor musun sürekli?
<laughs> Ah lütfen. Yani sadece hak edenlerin. Hem şaka bir yana ama gerçekten Amy'nin bana artık bir değil tam iki can borcu oldu.
Umarım borcunu akıllı şekilde tahsil edersin.
Sen hiç meraklanma yüzbaşım. Tahsilatta üstüme tanımam.
Ona ne şüphe canım. Ama keşke yani birazcık mutfakta da iş bilsen. Ya inşallah senin yüzünden zehirlenmeyiz.
Ay hiçbir şey olmaz, meraklanma. Bence gayet güzel olmuş. Aa bak bitirmişsin bile.
Ya oldu tabii, ben yaptım yani. O soğanları öyle ince kıymasaydı bunlar pişmezdi. Te.
Hmm, iyi. Tebrikler yüzbaşım. Ha, bu arada seni tebrik etmem gereken bir konu daha var. Gerçekten Amy'nin yanında tam Oscar'lık bir performansla öldün. Bravo gerçekten.
Har hareketlere bak ya. Oscar demişken bize ödül verecekler bu arada.
Nasıl yani?
Thomas'ın hayatını kurtardık ya. Hükümeti bizi ödüllendirecekmiş, madalya verecekmiş.
Hmm. Ama eminim onlardan gelecek madalyayı göğsüne takmak yerine onlara mermi takmayı tercih ederdin.
İlla ki. Ama amaçlar genellikle isteklerin önünde geliyor. Senin amacın ne Nadia? Gerçekten annenin intikamını mı almak istiyorsun? Yoksa sadece onu bulabilmek mi?
Yani gerçekten dönüp dolaşıp yine anneme geldik demek, öyle mi?
Açsana.
Aslı komutanım, Mithat Sargon Beyaz Meleği arıyor.
Sesi aç, dinleyelim Büşra.
Bugün yeniden doğduğumuz gün Nadia. Maalesef tek başıma kutlamaya gideceğim.
Yanında olmayı isterdim patron. Thomas'la görüşmen güzel geçti anlaşılan.
Onun sayesinde Ahtapot'un güvenini yeniden kazandık. Hatta yeni görevimizi bile aldık.
Hmm. Beni aramanın nedeni belli oldu.
Oldukça kritik bir operasyon. Altından ancak sen kalkabilirsin.
Nedir görev?
Önemli bir adam için operasyon yapacağız.
Peki ayrıntılar belli mi?
Vakti gelince bildireceğim.
Bunu gerçekten yapmak istiyor musun?
Mithat'ın operasyonuna katılmayı mı?
Hayır tabii ki de. İkili oynamaktan bahsediyorum. Mithat'ın sana verdiği görevler gerçekten çok tehlikeli.
Ali, benim kararım kesin. Ahtapot'un kollarını bir bir kesmeden, o uğursuz kafasını koparmadan vazgeçmeyeceğim bu işten, tamam mı?
Nadia bak. Kararlı duruşun, cesaretin, bütün bunları takdir ediyorum. Gerçekten. Ama artık gün geçtikçe daha fazla risk almaya başladım.
Bunun böyle olacağını ikimiz de biliyorduk. Başından beri biliyorduk.
Evet ama aldığın riski azaltabiliriz. Bunu söylemek istiyorum.
Nasıl olacak o iş?
İşbirliğimizi resmiyete dökelim.
Asla.
O zaman seni korumam daha da kolaylaşacak. İnat etme.
Benim böyle bir talebim yok ki. Hem ne demişler? Su testisi su yolunda kırılır.
Hadi yap.
Bak, bu konu benim için kapanmıştır. Fikrimi değiştirmeye de hiç niyetim yok.
Nereye?
Odama.